Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Hemen 4.7 yamasında neler gelecek yayın özetimizi geçeceğim ama öncelikle hem açıklamalara koyacağım hem de ilk yoruma koyarım. Geçici süreliğine verilen Primogem kodlarını girin arkadaşlar. 300 Primogem kodumuz var. Onları kaçırmayın. Yayında verilen özel kodlar bunlar. Onun dışında neler neler, aman aman neler neler olduğunu Natlan gösterildi. İşte yeni böyle endgame içeriği gösterildi vesaire vesaire derken bunları hızlı hızlı ben sizlere anlatacağım. Sonrasında incelememiz gerekenleri de genel olarak yayınlandıkları zaman, çıktıkları zaman inceleriz. Şimdi öncelikle Clorinde gelecek biliyorsunuz arkadaşlar. Clorinde sahada duran bir hasar çıkarıcı olarak gözüküyor. Bond of Life hayat bağı özelliği var onda da. Hayat bağına göre daha fazla hasar veriyor. Karakter çıktığında net olarak inceleyeceğimizden dolayı çok fazla ayrıntısına girmiyorum. Ama genel bilgi olarak bu şekilde düşünebilirsiniz. Clorinde Story Quest ile de gelecek. Sigewinne ise, Sigewinne'in nasıl bir şey oldu? Ben biliyorsunuz Sigewinne'i çok bekliyordum. Sigewinne'in nasıl bir şey olduğu aslında birazcık soru işareti bende. Öncelikle kendisi bir şifacı. Element becerisiyle şifa sağlıyor. Element patlamasıyla da su hasarı veriyor. Onun dışında element becerisi güçlendiren bir karakter. Verdiği güçlendirme nasıl olur? Worth olur mu? Onu da karakter çıktığında göreceğiz. Bakacağız ona. Yani element becerisi güçlendiren bir karakter deyince işte mesela Fischl gibi karakterleri düşünebilirsiniz. Sigewinne de Story Quest ile beraber gelecek. Story Quest'ler karakterleri daha iyi tanımamızı sağlıyor biliyorsunuz. Ve Primogem <laughs> demek neyse. Sethos var. Sethos 4 yıldız bir karakter. Element patlamasını açtığı zaman vuruşları elektrik hasarı vermeye başlıyor ve yüklü saldırı hasarı olarak sayılıyorlar. Onun dışında yüklü hasar verirken arkadaşlar çok uzun bir animasyon süresi var. Kendi enerjisini yiyerek yayını yüklü vurma süresini azaltabiliyor. O açıdan birazcık değişik bir karakter. Umarım oynaması keyiflidir ve hasarı da çok kötü değildir. Onun dışında Archon Quest geliyor arkadaşlar. Dainsleif'i göreceğiz. Bu da güzel bir şey. Biliyorsunuz çok özleniyor yani uzun aralıklarla görevler olduğundan dolayı bu. Yani ana hikaye devam edecek. Çok güzel. Onun dışında bannerlarımızdan da bahsedelim. İlk yarıda Clorinde gelecek. Alhaitham ile Riran görecek. Bu banner'da 4 yıldız karakterimiz Sethos da olacak. Bu banner'a bence 4 yıldız olarak Kaveh ve Chevreuse gelecekmiş gibi geliyor arkadaşlar bana. Göreceğiz. İkinci yarıda da Sigewinne gelecek ve Furina Riran görecek. Arkadaşlar benim <laughs> Sigewinne, Nilou ya da Furina ile gelecek Copyum'un güçlenmesi beni çok korkutuyor gerçekten de. Neyse bannerlarımız bu şekilde. Onun dışında yeni silahlar eklenecek biliyorsunuz. Yani Clorinde ve Sigewinne'in kendi silahları olacak. Silahların özelliklerini paylaşmadılar. Bunlar yayınlandığı zaman da üstüne konuşuruz. Animasyonumuzu gösterdiler. Çok güzeldi. Onu zaten YouTube kanallarından izlersiniz. Çok iyi gözüküyordu. Onun dışında arkadaşlar oyuna yeni kalıcı bir içerik ekleniyor. Imaginarium Theater ismi. Bunu 45 macera rütbesine sahip herkes oynayabiliyor olacak. Bu içerik eklendiği zaman bence bunun üzerine birazcık konuşuruz. İnceleriz biz bu içeriği ama şöyle genel bir bilgi vereyim. Bazen bizden belli elementleri istiyor. Sadece o elementlerin olduğu karakterleri kullanabiliyoruz. Seçtiğimiz karakterlerle burada bir içeriği yaptık diyelim. O karakter açık dünyada da buff almış oluyorlar. Arkadaşlarımızın karakterlerini de kullanabiliyoruz. Ve burada seçtiğimiz tüm karakterleri istediğimiz zaman oynayamıyoruz mesela. Bazı karakterlerin takımımıza eklenmesi için burada ilerlememiz gerekiyor mesela. Değişik bir içerik olmuş, görmemiz gerek. Onun dışında bu Imaginarium Theater anladığım kadarıyla Abyss'te dönüşümlü olarak gelecek ve her geldiği zaman da yeni bir fotoğraf pozu eklenecek oyunumuza. Dediğim gibi bu çıktığı zaman birazcık daha inceleriz biz. Onun dışında eventlerimizden, etkinliklerimizden bahsedelim. Mutual Security Enhancing Simulation diye bir etkinlik gelecek. Aslında bu bizim Tower Defense etkinliğimiz. Yani biliyorsunuz düşmanlar gelir, biz böyle atıyorum elektrik ya da ateş vuran heykeller koyarız. Onlarla düşmanları alt etmeye çalışırız falan. Ona çok benziyor bir etkinlik ama bu sefer bizler mob da koyabiliyoruz düşmanlarla dövüşmesi için. Bakacağız, göreceğiz. Bir diğer etkinlikte dövüş etkinliği. Yine karakterlerimizi seçiyoruz. Deneme karakterleri de oluyor ama diyor ki işte elektro charge reaksiyonu gerçekleştir. Elektrik yüklü reaksiyonu gerçekleştir falan. Ona göre takım kurup puanlarımızı almaya çalıştığımız bir etkinlik geliyor. Bir tane bu top mermisi attığımız zımbırık var ya. Onunla balon patlatma eventi. Böyle düz basic bir event. Bir de domain'de Sonic gibi altın toplama etkinliğimiz var arkadaşlar. Leyline Overflow olacak, yani karakter geliştirme kağıdı ve Mora alırken 20 rezine sanki 40 rezine harcamışız gibi materyal vermesi. Kart oyununda da yeni kartlar olacak. Mücadele edebileceğimiz yeni NPC'ler olacak. Kartları da ekranda görüyorsunuz. Şimdi bir de bazı değişiklikler getirdiler. Onu zaten HoYoLAB'de yayınlamışlardı. Onun sayfasına da bakabilirsiniz. Biliyorsunuz rezinimiz artık 200 olacak ve herkes bundan dolayı çok sinirli. Ben aslında sinirli olan insanları anlıyorum. Fakat Genshin uzun zamandan beri oyundan çıkmayan oyuncular için değil de oyuna günde bir kere girip günlüklerini yapıp çıkan oyuncular için yenilik getiriyor. Bu da o yeniliklerden biri. O tarz oyuncular için bu gerçekten güzel bir şey ama anlıyorum hani sürekli bir şeyler grindlamak isteyen insanlar için kötü bir şey. Neyse, böyle bir rezin güncellemesi geldi, reçine güncellemesi geldi. Biliyorsunuz onu da belirteyim dedim. Çünkü yayında da hatırlattılar. Bana en iyi artifactlerimi düzenle özelliğini de güncellemişler. Onunla ilgili duyuruyu yaptılar. Natlan'dan birkaç tane parça gösterdiler. Çok kısa bir şekilde Natlan görüntülerini de buraya koyuyorum. Onun dışında da ekstradan söyleyebileceğim bir şey yok. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? 4.7 ya da Natlan için heyecanlı mısınız? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Özetimiz bu şekildeydi. Herkese iyi günler.